Kaç canı var bunun? 656'sı. Benim daha fazla var lan. Oğlum Katarina'nın taban canı bayağı fazla galiba. İlk en başladın hakikaten. 2 level oldu. Benim 2 level'ım ondan daha güçlüdür ya bence. Helal. Okey gibi. Ama adamın peksimet'i var. Daha peksimet'i var bunun. Ne yapacaksın? Dive mı atacağım bana? Denesene bir. Herifin 9 farm var bu arada. Akali'nin 9 farmı var. 150 gold shutdown taşıyor ama adam. Oyun çok garip ya. Vallahi. Hazır 6 level'ken kullanalım ya bunu. Aralıklarla at bari yani. Öldük ama. Defalarca sormuşlardır ama neye göre AD çıkıyor? Abi top lane oynuyorsam genelde AD çıkıyorum. Çünkü karşımdaki char'lar genelde dövüşçü oluyor. Mid lane'de de genelde ya karşımdaki matchup'a göre dövüşçü bir char varsa karşımda ve karşı takım da müsaitse AD çıkmaya. Birazcık anlatması zor bunu da. Öyle yani genel olarak. Dövüşçüye karşı AD katarina iyi oluyor bayağı bence. Barikat gider mi lan? Yok, gitmedi. Abi bu ne ama ya? Yani oha. Bu arada barikat gitti ya. Birazcık daha para lazım bana. Mahvolmuş bitirirsem bu adam 1v1'de kazanma şansı yok. Adam da korkuyor benden. Bayağı korkuyor. Şu an bayağı geri düştü adam. Hasarı böyle ya. Mahvolmuşu alınca char deliye dönüyor. Oğlum ben 12 level'ım lan. Bayağı level'ım yüksekmiş benim. Hangi mal F atıyor? Nidalee. Please FF, I want to watch replay and see how Kayn knows how to skip half his camps and camp in a bush for 30 seconds while... <laughs> Oy bravo.
An ally has been slain.
Oh my god man. Bir anda oyun döndü.
Ne? Abone mi geldi?
Bir dakika. Bravo. Yine bravo.
Kanka sen bayağı leşsin ya. Yeah baby. Ha? E tabii ki exhaust.
An enemy is unstoppable. Shut down. Enemy double kill.
Ha? Ya kaç artık, kullan şu flash'ını ya. Ananın FF mi attınız o bu çocukları? Ya ananızı hepinizin ya. Niye sadece bakayım ben yayındayken böyle oyunlar geçiyor ya? Bak sadece yayındayken. Sadece yayındayken oluyor bu.
Minions have spawned.
Yani pek şey yapamayacaktık zaten de.
First blood.
<laughs> Aldım da canım falan kalmadı ki abi. Kanon milyonunda galiba base atacağım ya. Güzel. Yani öyle kolay kolay tutamaz zaten. Aha.
An enemy has been slain.
<laughs> Siktir. Oğlum ayıp lan amına koyayım.
An
Yani gerçekten o kadar yürüdün yürüdün çaldın mı çocuğun şeyini ya?
ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oo. Okey. Kanka ben tanklayamam bunu. Çıkalım mı en iyisi? Base lazım. Ben base'ledim ya aman. Wait what? 2 level halinde ne yapıyorum burada lan?
Killing spree. Double kill. Kill. Killing spree. Double kill.
Güzel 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 takım. Mükemmel.
Enemy killing spree.
Gerçekten mi ya? Ne kadar zorlandık. Yalnız o shutdownları verirsek sıçarız ya.
<laughs> Çok temiz dive attım lan. Ya amma koyayım, bu ne? Kaçamıyorum lan. Öldü mü? Yok. <laughs> Hayda. Yani hiç kesemeyeceğiz zannettim adamları ya. Oo helal. Bu ne lan? Chat? Oğlum çok uzak değil mi bu? Normalde böyle değil mi oyun? Oh. Bir dakika lan. Oğlum ben mi körüm? Yoksa bu oyun bu kadar uzak mı gerçekten? Ben manyadım galiba. Öldük ya. Çok uzak değil mi? Oğlum baksana. Küçücük gözüküyor her şey. Bak şu an normal gibi ama. Şu an normal gibi ama. Ananın. Oğlum benim bıraktınız lan. Ya m***yim ya. Of. Lan niye beni bıraktınız lan? Ya dümdüz bitiririz bu arada ya. Niye bitiremiyoruz ki? Kaç kaç kaç. Ha bana gel bana aynen. Ha? Dur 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 ben kestim onu. Muhtemelen burada base atıyor. Ne yapıyorsun çocuğu, buraya gel. Neredesin lan? Aha. Ya. Yani en azından 400 puanız. Maşallah. Maşallah. Vur vur. Var mı? Alayım mı? <laughs> Kanka vurma artık. Gözünü seveyim bak. Çıldıracağım, kafana atlayacağım şimdi ha. <laughs> Allah Allah. <laughs> Kanka bak çocuğun manası yok, hala beni dürtmeye uğraşıyor ya.
Oha. Oğlum çıktım ben oradan. Ha? Flash attı lan. <laughs> Abi sürekli dürtüyor ya. İyi vallahi takım kazanıyor. Ben de ölmedim. Herifi kesemiyorum çünkü o kadar şey oynuyor ki böyle. Mesafesini iyi koruyor adam. O yüzden hiçbir şey yapamadım ya. Öldün ki. Ananı s**eyim işte bak o Jax'ın Q'su değmese. Ben ışınlandığım zaman değmemesi gerekiyor aslında.
No going back.
Vazgeçilmez bir hayalet anan. Aa. O.
Friends close and
Aa. Oo. Nice. Geliyorum. Kaysa kaç Kaysa. Ama sen öyle mal gibi gidersen olmaz ki. Aa. Yani yine de worth ama. Yine de worth.
No going back. Too easy.
Nasıl çıkacağım buradan? Ha. Adamlar vade alacak ya. Bence keseriz bunları buradan. Bu ne yapıyor lan? Ölme ölme. Kaç lan? Ananı s**eyim ama. Ya.
I could learn to trust someone else.
<laughs> Hayır hayır ananı s**eyim. Abi yine ben yokum anasını s**eyim. Bensiz tüm fightlar bensiz geçiyor.
Enemy rampage.
Tamam. Yapma ya. Aa, Drake'i çaldırdık. Lan ne oluyor? Bakayım dur. <laughs> Yine Cassiopeia öldü lan. <laughs> Yazık, adam tilt oldu tabi.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.